Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ela. Bugün sizlerle birlikte eski videolarımı izleyeceğim. Çok utanıyorum şu anda. Arya ders yapıyormuş. Bilgisayarda bir şeylere bakıyor. Neyse, hadi ilk video ile başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kedim Miskin ile bir video çekiyorum.
<laughs> Bu ne ya? İçerik yok. Video yok. Kedim Miskin ile bir video çekiyorum. Gözlüklerim çok jiks. Söyleyemedim ya işte. Anladınız siz. Hadi devam edelim.
Ne? Miskincim, sen nasıl buluyorsun videoyu? Evet, iyi buluyorum. Değil mi? Şöyle.
Bak burada çok utandım ya. Şimdi kendimi çok kötü hissediyorum. Çünkü burada kedinin Miskini sıkıştırıyordum miyavlaması için gizlice. Yani Miskin böyleydi. Ben de çok üzülüyorum şimdi. Siz izleyin, ben susuyorum.
Tamam, anladık. Bugün ne yapmaya çalışsam diye düşündüm. Taşındım. Boraksız slime yapayım. Yapmaya çalışmış, yapamamış. Ben de yapamadım. O yüzden slime'a geçiyoruz. Sizce ne yapmalıyım? Birkaç dakikalığına izin verin düşünmem için. Arkadaşlar düşündüm, taşındım ve deprem oluyor. İnanamıyorum. Hiç korkma.
Ya bu ne ya? Deprem oluyor diye kamerayı sallıyorum. Kamera bile değil, tablet. Ben eski kanalımı tablette çekiyordum. <laughs> Tabii bu kadar büyük değildim o zaman. Burada yaklaşık bir veya ikinci sınıftım. Herhalde. Yani şimdi çok utanıyorum ama devam edelim. Diğer videomuz bakalım. Bir sürü video Allah'ım. Ha şunu. Şunu bakalım. Şimdi kuzenimi de rezil edeyim biraz. Hep ben mi rezil olacağım? <laughs> Yüklen. Yüklenmiyor Allah'ım. Hayır. Bu videoyu başka hiçbir yerde bulamayacaksınız. Vallahi billahi. Hiçbir yer.
Ya Rabbim ya.
İyi çalışın ha makineler.
Hayır, buralara bakmak istemiyorum ya. Bakacağım mı? Aa! Çok utanıyorum.
Kamera.
Kamera. Bitti tamam. Bitti tamam. Yeter. Ha, bu da bir eski video.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ela. Bugün sizleri açık saçla karşılıyorum. Bunun nedenini söylüyorum. Durun bir 5 dakika. Evet söylüyorum. Nedeni sizlere saç yapım videosu göstereceğim. Bu arada saçlarım dağınık olabilir. Çünkü
Ya yazık bana ya. Ne diyeceğimi bilememişim daha. Hayır, bir de buradayken video başlığının adını çok iyi hatırlıyorum. Denedik yapamadık, bir daha denedik. Bir daha denediği yanlış yazmıştım. Böyle bir şey yazmıştım. Yaptık. Böyle bir şey yazmıştım cidden. Şu anda bunları izlerken utanıyorum. Ve emin olun ki sonraki videolarda siz utanacaksınız benim yerime. Bu videoyu yapsam mı yapmasam mı diye çok düşündüm. Ama sizler benim ailem gibi oldunuz. Bu yüzden sizlere bunları göstermek benim de hakkım.
Çok terliyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hemen aynanın önünde çekiyorum. Kamerayı tam şuraya koyuyorum. O yüzden kendimi de aynadan görebiliyorum. Hadi başlayalım. Malzemelerimizi söyleyeyim. Bir tane tarak. Bir tane önce şey tarağı.
Şu anda aynı bir makyaj kanalıyım var ya. Küçükken makyaj yapan kadınlara mı özenmişim artık, neyse. Oh.
Arkadaşlar. Aynı türden. Aynı renk olmayabilir ama olsa da sorun yok. Başlayalım.
Durun ben size uzatayım.
İlk olarak
Böyle uzatıyorum çünkü bu videoyu kanalıma koyacağım. İzlemek isteyenler izlesin. Neyse artık gördünüz.
hepinize merhaba.
Saç yapıyordum. Başka videolarla olacağım. Bakın size ben daha cringe bir fotoğrafını göstereyim. Burada yüzümü boyamıştım. <laughs> Anneannem. Canım anneannem benim. Şimdi başka ne gösterebilirim? Ha, bu video. Bunu da küçükken çektim diyemem ama 1-2 yıl önce çektim. Lina vardı burada. Lina burada bir yaşına girmemişti doğru hatırlıyorsam. Ama yine de kim bilir.
Merhaba. Ben Ela. Bugün sizlerle birlikte. Yine yanımızda muhteşemimiz var.
Utanıyorum.
Sen çekil şöyle kenara.
Utanıyorum.
Sen çekil şöyle kenara Lina. Sen çekil kenara. Heh. Orada takıl sen kendi kafana göre. Evet arkadaşlar, bugün yine çalıyoruz.
Yarabbim ya.
Öp.
Utanıyorum.
Öp ablayı. Öp ablayı. Öpmedi. Diye öpüyor arkadaşlar. Öp. Dur, dur geri. Öp ablayı. Hadi Lina öp. Öpmüyor. Arkadaşlar caddelerde rüzgarın bir kısmını biliyorum onu.
Neyse bu kadar. Bu da bu kadar yeter. Tüm videoları bu arada altta bulacaksınız. Burada fotoğraf çekindik. Evet, fotoğraf. <laughs> Bunu 23 Nisan'da çektik. Bunu yükler miyim bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız.
En şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Neyse bu da bu kadar yeter. Kısa ve öz olsun. <laughs> Yalnız burada ifşalar da var. Yani şu an tüm galerimi görüyorsunuz siz benim. Bakın en son <laughs> Şubat 2015. Burada kuzenim. Burada da 3 kuzen. Aa, Bartu küçücükmüş. Hira bu. Allah'ım. Kuzey, Bartu ve ben. Bu gitti. Bu da Hira'ydı. Ah, ifşalarım. Bakın saçım çok güzeldi küçükken. Aa, bu altımla üstümü hatırlamıyorum. <laughs> Burada YouTube kapak profili çekiyordum. Tam koşarken babam çekmişti. Aa, eski ev. Hatırladım ha. Güzelmiş. Geniş böyle. Yayla gibi alan. Neyse. Anneannem. Kuzenim şu an bu videoyu ona göndereceğim. O montajlayacak. Montajı atacağım dedim. Bekliyor şu an. <laughs> Ha ha ha. Videoyu çıktım. Burada balıklar vardı. Öldü ama. <laughs> Burada kahveyi de içmemiştim ha. Yine ben. Yine ben. Yine <laughs> annem ve ben. Böyle değişik şeyler var. Bu videoyu da başka hiçbir yerde bulamazsınız. İzdivaç programı yapmıştık burada.
Evet arkadaşlar, şu anda kedimle bir teyze diye ayıcık var. Onlara yönlendirdim. Şu anda kedim ayıcığı öpmek.
Allah'ım. Cix gözlüklerimle yine ben. Of. Bu neymiş? Şu an bunu ben de bilmiyorum. Hayır, o video olmasın.
Daha dün gördüm seni düşlerimde.
Bu ne be?
Ah, buralarda şarkı söylüyordum. Allah Allah, video çekiyoruz. Buna da bakacağım. Utanıyorum ama bakacağım. Ela.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ela. Bugün sizlerle dondurma yapacağım. Neyle? Danino ile bir tane. İlk Danino'muzu açıyoruz.
Danino. <laughs> Danilo.
Şu kabağa bak ya. Ay, elime bulaştı. Bak bak.
Hayır. Ya Rabbim ya Resulallah, bir git ya. Burada montaj yapmıştım. Bakın. <laughs> Berkan tam. Öncesi sonrası. Ah. Bu neymiş? Utanıyorum ya Rabbim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte 15 lira bütçemiz var. Şimdi dışarı çıkacağız, bir durun. Evet arkadaşlar, annem bir şey sormuştu, cevap verdim. Şimdi arkadaşlar 15 lira bütçemiz var ve bugün benim kardeşimin doğum günü. Ne kadar şanslıyım ya, 15 liraya.
Orada da doğum günüydü. TikTok çekerken ben. Eski hesabım pişlerdi.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin.
Yeter. Bu eski hesabımın adı Pişler. Bak. Bunlar benim Amerikan kültürdeki arkadaşlarım. Aa, bunlara bayılıyordum ya. Nazlı, Deniz, Sude. Çok tatlılar ya. Hepsini çok seviyorum. Buradan hepsini... Aa, hayır. Herkesin ifşası var. Göstermek zorundayım. <laughs> Ay. Kızma. Böyle dans ediyordu işte. Bu da kuzenimin ifşası. Kuzey. O dil çıkaran vardı ya önceki fotoğrafta. Lina ben. Bakar mısın? Kendi videosunu çekiyor. Arkada ben varım. Her şeyden habersiz ben. Yani burada bir sürü video var. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik herhalde. Daha çok böyle video istiyorsanız olup videoma like atmayı unutmayın. Bay bay. Hepinizi teker teker öptüm.